Hatırladınız mı? Şimdi bakın uzun uzun şu kalemin rengini bir değiştirelim. Mor yapalım hadi. Bu mor mu oluyor? A, A, B, B. Şimdi bakın uzun uzun yapıyoruz. Büyük dörtgende A, B, C, D dörtgeninde 2A artı 2B artı 160 da 160 eşittir 360. Burayı anladınız mı? 360'tan 160 çıktı 200. 2'ye böl. A artı B elbette 100. Şimdi bakın bir boyalayalım. Dikkat edin şimdi. Şurada bu dörtgene bakın. Sarıyla boyadım bu dörtgene bir bakın. Bu dörtgenin de iç açıları toplamı 360 derece. O zaman yazıyorum. A artı B artı 100. Şurası, burası kaç derece orası? 180 eksi alfa. Şurası 180 eksi alfa. Öyle değil mi? Şimdi bunları topluyorum arkadaşlar. 180, 100 daha 280 eksi alfa artı A artı B. Ne olmalı? 360 olmalı. O halde bakın A artı B'de 100'dü burada bulmuştuk. Tamam. Bunu da buraya yazalım. 100, 280 daha 380 eksi alfa eşittir 360. O halde alfa eşittir 20 derecedir. Soru bitti. Şimdi arkadaşlar dörtgende açılar değil de dörtgende uzunlukla ilgili bir soru çözeceğiz biraz sonra. Bu aşağıda maviyle yazdığım soruyu görmektesiniz. Fakat sınıfımızda bazı arkadaşların Pisagor'u bilmediğini fark ettik. Hemen onlar için bir çalışma yapalım. Bakınız şuraya Pisagor'la ilgili bir çalışma yapalım. Tamam. Şöyle yazalım yavru ceylanlar. Pisagor. Bakın bunu nasıl görüyor bilgisayar? Para kardeş. Pisagor. Tamam. Şimdi <clears throat> şöyle yaslan arkana. Herhangi bir dik üçgen çizeceğim şimdi. Bak. Dik üçgende bu yapacağım şey hep geçerli bir şey yani. Haberin olsun. Herhangi bir dik üçgende bu dik üçgenin kenarları arasında bir bağıntı var. Şöyle ki şuraya da şimdi burada Şuraya da nokta koyalım. Tamam. Mesela burası hipotenüs, burası dik 1, burası da dik 2 olsun. Pisagor derken her zaman için hipotenüsün karesiyle başlanır. Bak bunu öğren bugün. Şu 90 karşısındakiyle başlıyorsun. Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamıdır. Bitti bu. Bu kadar. Şimdi hemen alıştırma yapalım. Çok seveceğiniz bir konu olduğunu düşünüyorum. Bak hemen bir alıştırma yapalım arkadaşlar. Diyelim şurası 90 derece. Tamam. Şura 4. Şura 3. X nedir? Şimdi bunu konuşalım. 3, 4, X. Bilen var mı? 3, 4, X nedir? Bilen var mı? Evet. Aferin sana. Ha, şurası bir dakika dur bunu silelim. Ora 3 olmaz bir dakika daldık. Şimdi buraya devam edelim arkadaşlar. Bakın 7'nin karesi 4'ün karesi artı x'in karesidir. Buradan 49 eksi 16 x karedir. 33 eşittir x kareden x eşittir kök 33 arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Hemen aşağı inelim. Bakın biraz daha aşağı inelim. Bir örnek daha yapalım burada hızlıca. Sonra bu sorumuzu çözeceğiz. Mesela şöyle bir üçgen çizelim. Bakın şurası 5, burası 5, burası 6, burası x nedir? Evet. Bilgisi olan, fikri olan var mı? Evet, Süleyman. X kare eşittir 5'in karesi artı 6'nın karesi. Her zaman bak 90 karşısındakiyle başlıyoruz her zaman. Buradan x kare eşittir 25 artı 36'dan 61 eşittir x kareden x eşittir kök 61. Evet. Pisagor deyince bunu anlayacağız. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi buraya bir bakalım. Bunu burada değil de yeni bir yer açalım. Şöyle aşağıda yapalım. Tamam mı? Daha iyi. Yer orada kalmıyor. Şurada yapalım. Şimdi buraya tekrar çizelim mesela. Bak şimdi. Şunu da yapmaya çalışalım.
Şöyle. Burası 90 derece olsun. Burası 4, burası 6, burası 3. X nedir? Soru bu. Burası X, evet. Şimdi bunu birazcık yukarı alalım. Az bir şey. Ha, tamam. Şimdi bakın, şimdi takip edin. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuraya A, aferin. Bura B, bura C, bura D olacak. Buradan hani düşüneceğiz, tamam mı? Şöyle ki, bak şimdi şu yıldızlı üçgende A kare artı B kare, şura 90 ya her biri. Onları biliyorsunuz. Her bir üçgen 90, dik üçgen. A kare artı B kare ne gelecek? Aferin. Öbür alttaki üçgende B kare artı C kare ne gelecek? Aferin. Şu üçgende C kare artı D kare 36. Şu üstteki üçgende A kare artı D kare elbette x kare. Şimdi şu ikisini taraf tarafa çıkarırsam ne gelir? A kare eksi C kare 3, 3, eksi 33. Şu ikisini, alttaki ikisini taraf tarafa çıkarırsam 36 eksi x kare ne gelir? C kare eksi A kare gelir. Şimdi bu ikisini taraf tarafa toplarsam C kareler gider, A kareler gider. 3 eşittir x kare gelir. Eksi x kare bu tarafa aldım ya, x eşittir kök 3'müş arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Şu 49 nereden geldi ya? Şurayı şöyle şey yapalım. Şurayı silelim. Tamam. Şurada 9 değil mi? Ha. Tamam. Şimdi devam edelim. Şimdi ilk ikisini taraf tarafa çıkarınca A kare eksi C kare ne gelir? 7. Aşağıdakileri taraf tarafa çıkarırsak Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam bu ikisini 43 mü olur? Eksi x kare eşittir 0. Buradan x eşittir kök 43 arkadaşlar. Bu aşamada soracağınız bir yer var mı? Yok, tamam. O zaman buna benzer bir soru yazalım. Yapın hadi.